Nereye gitti o? Arkadaşlarıyla kutlayacakmış. Ne dersen, O gitmeden yetişir, değil mi bu? Çok güzel ha. oldu. Bir şey de kalmadı. Yetişir. Biliyor musun? Şu çocukluk tişörtü. Yedi, sekiz yaşındayken öldürsen üstünden çıkarmazdı biliyor musun? O kadar severdi. Ne zaman konuşmayı düşünüyorsun? Yani geç öğrenirse seni affetmez. Şu projesi bir bitsin de bir haftası kalmış. Yani kafasını karıştırırsam onu şimdi geleceğini emden almış gibi olurum. Olmaz. Şu haftada da bir geçsin. Ha. kız doktor bey arıyor. Aç aç aç. aç. Alo doktor bey. Zeynep, ben bu otları düdüklüye koydum. Ne kadar şey yapmak lazım? Sen arabada unutunca. Ha, unutmuş muyum? Yani ben yapardım onları yarın geldiğimde. Yarın? Ee sen yarın geliyordun değil mi? Yarın şey ya benim için canım istedi evde et balık yoktu hiçbir şey dedim öyle yapayım yani limonu da sıkayım yapabilirsem tabi. Ee, şimdi ne kadar oldu siz onu koyalı? Ee, 20 dakika falan. Hatta şu anda düdüklüden tuhaf sesler geliyor. Ee, 20 dakika çok. Yani nasıl sesler geliyor? Ne kadar su koydunuz? Vallahi az. Patlamasın mı ya? Yani mutfaktan uzak. Uzak mı durayım? Ay. Ay. Hey, Ay. ne oldu Can? İyi misin? Alo. Alo, Can. iyi misin? İyiyim, iyiyim. Ay iyi, çok şükür. Bir şey olmasın da. Yani... Hay Allah ya. Ben iyiyim de, mutfak için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Oh, burası bayağı savaş alanına dönmüş. Ben geleyim bence. Yani sen şey yapamazsın şimdi oraları. Ben sana şoför hemen gönderiyorum o zaman. Tamam. Tamam, ben hemen geliyorum. Hay Allah ya. Bunları toplayalım. Ü sürpriz, Elif görmesin. Hadi. Hay hadi, hadi çıkacağım. Topla. M mutfağı toplamaya gidiyorsun yani. Adamın düdüklüsü patladı, duymadın mı? Ya, vah, vah, vah. Tamam, tamam. Bırak, bırak. Ben toplarım burayı, bırak. Hadi sen git, hazırlat. <laughs> Canın istediği gibi de yaşa. Hadi. Hadi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Kusura bakma ya. Akşam akşam sana zahmet verdim. Hiç olur mu öyle şey? Bakalım durum nasıl? İşte elimden geleni yapmaya çalıştım Ee doktor, ne diyorsun? Mutfağım yaşayacak gibi mi? Bir bakacağız. Yardım edeyim sana. Ben yaparım. Olmaz, olmaz. Beraber yaparsak çabucak biter. Olmaz. Tamam. Ee, İstersen... Ben... Şunu başlayalım. bakalım. Şu kabaları bir alalım önce. Kabalar? Evet. <laughs> yani bunları pişmiş Aslında olan... Aslında tam pişmişti biliyorsun. <laughs> tam pişmişti ama... Şanssızlık işte. şeyler de gördüğün gibi yüzeye çıktı. <laughs> um, şöyle yapalım. Şunun içine toplayalım. Hepsini. Yapalım. Kusura bakma. Tekrar. Ha. Kaldırsam. Ben kaldırsam. Ver <laughs> Bursa beni sever miydin? İçimi avcuna döksen beni azıcık çözer miydin? Hiçbir yol yarılanmıyor, uzadıkça uzuyor. Kalı demiyor, söz vermiş susuyor. Kelimeler düşmüş. ben set. Kızım beyin cerrahisi yapıyoruz. Genel cerrahiden mi geliyorsun? Felset denince bu mu verilir adama? Sen de öylece bak. Düzelteceğin yerde. Yüzümü gönlüne koysam Yemin tutsam Allah için güzel kız. O gece partide görünce benim bile feleğim şaştı. Ya malumu bana söyletme be abi. İyi de bir kız. Olmayacak bir şey için kalbini kırma. Dün gece bendeydim.